Sıhhatine Sabihacığım, hoş geldin.
Afiyet olsun hayatım.
Zam da yaptım. On yevmiye de avans vermedim mi?
Halil! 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 Benden sana yar olmaz. En iyisi kavgasız gürültüsüz yüz yüze gelmeden ayrılmamızdır. Sen de vakit varken kendi yoluna döner gidersin, ben de.
Senden ne kaldı?
İşlerinde hayırlı başarılar.
Bir hatıradan başka, bir daha geri dönmem. Yalan kattın aşka, kalbimi kıra kıra, bırakmadın hatıra. Günahını yalancı, dudaklarında ara, dudaklarında ara.
Buyur abicim.
Burada mı?
Vallahi burada değil abicim. Ee, buyur bak istersen. Sabiha bu ara buraya gelmez, senden kaçar. Ee, şeye bakıver istersen, Despina'nın oraya. Kuytu bir meyhanedir. Benden bahsetmezsin elbet. Sabiha'yı aradığını da çaktırma.
Başka biri mi var?
Bilmem.
Dostu oynaşı mı var?
Bilmem.
Bilirsin. Biri mi çıktı ortaya?
Bilmem, kendisine sor.
Sormam. Evet derse?
Büyütme be abiciğim, bu dünyada her şey olur. Sen de başkasını bulursun, eteğine elimi sildim der geçersin. İstersen bir konuşayım Sabiha'yla.
İstemez. En iyisi sana hiç gelmemiş olayım.
Peki, ben gideyim şekerim, geç kaldım zaten.
Vay! Kokusunu aldın öyle ya. Bir de hesabımız var seninle. İyi ettin geldin.
Düş önüme.
Okumadın mı?
Yürü.
Dur bakalım. Uzattın.
Halil! Benim yüzümden hep bunlar. Ya ölecek ya öldüreceksin. Niye geldin? Gelmeyecektin.
Geleceğimi biliyordun ama. Nedir istediğin?
Bilmem. Sıkıldım belki, yetti belki. Her birimiz yolumuza gitsek.
Yolumuz?
Öyle.
Birleşti biliyorum.
Yok, birleşecek gibi değil. Benim yolum başka. Seni tanıdıktan sonra anladım bunu. Seninle beraber olduktan sonra seni... Sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık.
Sabiha.
Nasıl olsa ayrılacak yolumuz, bulurlar seni.
Ölmez, kasığına dokundurdum bıçağı. Çok yatmam, merak etme. Sen böyle varken içerisi zindan olmaz bana. Ziyaretlere de gelirsin, doya doya görürüm. Tahliyeden sonra da alırız başımızı gideriz başka semtlere. Olmazsa başka şehre bile gideriz.
Öyle mi sanıyorsun? Kolay mı o kadar?
Ben içerideyken rahat vermezler sana. Ey Allah'ım!
Kimselere görünmem, seni beklerim.
Beklersin.
Herif çok kan kaybetmiş, zor kurtarmışlar. Seninki en az bir sene yatar. Bir daha da tövbe eder. Sen de aklını başına topla, sebep olma böyle şeylere. Bir şey değil, adın çıkar. Hiçbir yerden iş alamazsın.
Çalışmayacağım zaten. Çalışmayacağım.
Kafan bozuk şimdi. Ee, az varta atlatmadın, birkaç gün dinlen hele.
Sahi diyorum, beni silin defterden. Bir daha ne sizlere ne de Halil'e varım.
Bir ihtiyacın olursa bildir. Gecede canın sıkılırsa atla gel. Geçmiş olsun.
Otur hadi iç bir tane.
Dükkana içkili gidemem bilirsin. Hadi giyin de beraber gidelim.
Fanle aldım. Uzun don, sigara, biraz da yiyecek bir şeyler. Yarın götürürsün. Her zaman içiyorum sanma, arada bir. Her bir yerim sızlıyor. Ellerim, göğsüm, dizlerim... Gözlerim bile sancıyor. O zaman bir iki kadeh iyi geliyor.
Bu kadar seviyorsan git gör.
Nasıl olsa hayretmeyecekti bana. Bir gün evine dönecekti. İşin içinde başka bir kadın olsaydı kolaydı. Uğraşır baş ederdim ama... Aileyle, çocuklarla baş edilmez. Babamdan bilirim. Geçecek göreceksin.
Böyle bir aşk bulsam, ben de durmam, inanır mısın?
Beni sorarsa şey dersin, iyi dersin. Selamı var.
Tahsin! Al senin olsun.
Ne bu?
Açar bakarsın. Hem adam evli, evle ocakla baş edemem diyor, hem de beni Halil'e yolluyor.
Aklına takmış bir kere, kolay mı kurtulmak?
Adamı boş yere ümitlere düşürüp iyice çıldırtacak.
Bir gelmedin, bir aramadın. Ne mektubun var, ne haberin. Sözün bu muydu Sabiha? Kavlimiz böyle miydi? Bu günler, bu aylar geçer elbet.